Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Saru. Bugün Shapez ikinin demosunun e, final bölümünde karşınızdayım. Final yazmama gerek yok. Demo final yazabilirim ama e, bu üç şekli de yapıp e, bitireceğiz. Çünkü başka şekil yapamıyoruz. Şimdi kırmızılarda başka bir şey yok değil mi? Burada zaten. Bak sadece boyalı renkler burada zaten. Etrafta yok. Gri hepsi. Sırf demoda bu kadar yapmışlar yani. Okey, şimdi bu şekil şu kısmına uyuyor mu? Uyuyor. Yani şu yarısını kesip yuvarlakla birleştirebiliriz. Değil mi? Önce üsttekini yapıyorum madem öyle. Hemen şöyle yaptım abi. Buradan bunu aldım. Çok güzel. Şimdi hemen yarısını yok edelim. Şöyle, evet. Yanlış yöne çevirmişim. Tamam. O birazdan düzelecek. Tamam. Tamam. Yarı da yuvarlak aldık mı? Aslında şeyi merak ediyordum. Bu şekilde yuvarlağı değiştirici vardı ya, şu. Hangisi? Şu. Swapper. O da yapabilir de. Bunu kesmesi kolaydı o yüzden. Yarım yuvarlak. Ve terse döndüreceğiz. Değil mi? Tamam. Bunlar birleşecek. Aynen. İlk şeklimiz hazır. Şimdi ikinci şekil. Altta iki kare var. Üstte hmm, üstte şu yuvarlaktan yapmıştım. Altta çapraz iki kare var. Şunun bir geldiğini görelim.
Ondan sonra ben şu blueprintleri kendim şeyde yaparım bir. Ee, blueprint biriksin diye otomatikleştirebilirim. Tamam, bir oldu. Şimdi buradan hemen şöyle yapıyorum abi. Ne gerek? Sağ sol çapraz gerekiyor. O yüzden bunu keseceğiz. Tamam mı? Şimdi merak ettiğim şey şu. Bununla bunu böyle yapıp böyle yaparsak. Evet abi. Bunun da yönünü ayarlarsak hepsi aynı çıkmıyor mu şu an? Değil mi? Çok iyi. Güzel. Şimdi yuvarlak için de aynı şeyi bir yapacağım. üç tane yol yeterli ya. Önce kesiyoruz. Sonra döndürüyoruz. Sonra böyle şey pardon. Swapper diyoruz. Ama harika. Gerçekten uğraşmıyoruz. Bize hangisi lazım? Bu değil. Böyle lazım. Aynen öyle. Bununla da şu kare ve şeyi. Şimdi bak burada bekliyor. Değil mi? Bunu böyle alıyorum. Kesip çapraz birleştirmemiz lazım. Hadi dönecek. Pardon. Aynen böyle olacak. Sonra bu sol alt olacak. Bu da sağ üst olacak. Bunlar birleşecek. Evet. Sonra şu an bütün şekiller hazır olması lazım. Bununla bu birleşecek. Açıkçası fark etmiyor şu an. Aynen öyle.
Bunların da alta kareler gelecek. Yani şöyle olacak. Sanırım olacak. Sadece şurada bir şey olur mu diye düşünüyorum. O yüzden şöyle bir şey yapacağım. Bunu half destroyer yapacağım. Kare gelecek. Aynen. Sağ üst kare eklesin istiyorum buraya. Ne olur ne olmaz. Tamamdır. Bura oldu mu? Aha, iki diyor. Okey. Şimdi kaldı bir şeklimiz. Full kare ve kırmızı kare gerekiyor. Şurada kare yapabiliriz. Şöyle yapıp şöyle gelsin. Şöyle yapıp şöyle gelsin. Şurada birleştirelim. Aynen. Şimdi bunun half destroyer yapacağım. Aynen böyle. Hmm. Şunu şöyle yapalım. Bir tane daha gelsin. Oh. Aynen öyle. Çevir. Birleştir. Tamam. Kare var bu şu an elimde. Değil mi? Önce gri, gri, üstüne kırmızı, üstüne gri. Tamam. Bunu da birleştireceğiz şimdi. Üste gri. O yüzden şunu, evet, bunun da half destroyer yaptık mı? Sanırım herkes memnun bir şekilde yoluna devam edebilir. Şurada bir problem oldu.
Burası devam etmiyor. Şu şekli devam ettiremiyoruz. Neden? Yan tarafa yeterince bundan gelmiyor. Ne gidiyordu ki oraya? Şunu çöp yapacağız. Öyle yapacağım. Bu şekilde okey mi? Okey. Hepsi bir oldu. Şimdi bu çöpe gittiği için buradan sürekli bu gelecek. Bu geldiği için burayı ilerleyecek. Şu an her şey çözüldü yanlış görmüyorsam. Bakıyorum. Değil mi? Sol üst oldu. Aynen. Bununla da bu birleşecek şimdi buradan. Bütün şekiller gelecek. Bakıyorum şu an otuz altı, otuz yedi oldu. on altı, on yedi oldu. yüz elli sekiz, yüz elli dokuz oldu. Evet arkadaşlar. Bu şekilde üç şekilde de yaptık. Şu an kaç dakika oldu? on dakika oldu. Çok güzel. <laughs> Diğer bölüme eklemeyeyim diye ekstra bir bölüm yaptım. on dakikada üç şekli yaptık. Çünkü üç şekil biraz basit şekillerde açıkçası. Yani şu üçünü de tekrar yapayım diye düşünüyorum. O sırada bunlar biter en azından hem. altı yüz diyor, bitmeyebilir tabi de. Yani bundan birkaç tane yapmak lazım ama işte. Neyse. Yani blueprint şeyini mi yapsam bilmiyorum ki ne yapayım. <laughs> Şuradan getirelim. Bir tane de kare getireyim. Bunlar bekliyor zaten. Şöyle half destroyer alayım. Çevireyim. Half destroyer alayım. Ya bunu kes birleştir yapmam gerekiyor yani şu olay için. O birazcık tuhaf oluyor.
Mesela bunu nasıl yapabiliriz? Sadece sol, yani sağ altı olmayacak şekilde. Tamam, yarı yarıya. Döndür. Yanlış döndü. Half Destroyer. Birleştir. Bunu da birleştir. Bu şekil oldu. Okey. Şimdi bu şeklin yarısını alıp yuvarlakla birleştirmek tuhaf olur açıkçası. Şöyle yapacağım o yüzden. Şöyle olsa tamam. Yine aynı şeyi yapalım burada. Oo, bu böyle olabiliyor muydu ya? Abi çok iyi, peki. Tamam, bununla da burada da şu ikinci şekli yapacağım. Tamam. Bunların yarısını alabiliriz açıkçası. Aa yo, buradan birleşecek. Hmm. Şimdi bir tane daha. Aa yok, şu şekilden yuvarlakla birleşecek. Şuradan yani. Böyle yapacağız.
Tamam. Bu şekli yapacağız. Nasıl yapacağız? Half Destroyer döndür. Half Destroyer döndür. Half Destroyer değil. Bundan sonra bunu döndür. Half Destroyer at. Sonra bunlar birleşsin. Sonra bunlar birleşsin. Bunun da mavi. Mavi biraz uzakta. Yani herhangi bir fark etmez. Evet, bir tanesi bitti. Hemen de yüz seksen derece döndürüyor. Rotator. Oo. Okey. Hemen. Şimdi direkt şu kısım çöpe. Hı, dönmesi lazım. Şu kısım çöpe. Şimdi bundan bundan bir tane daha yapacağım. Şuraya. Tamam mı? Onu da şöyle yapacağım.
Aynen öyle. Şimdi bunlardan biri dönecek. Birleşecek. Bunlardan şöyle dönecek. Ha, iki tane yapmama gerek yok artık. yüz seksen döndürebiliyorum. Şöyle yapacağız. Evet, mavi geldi. Hadi bakalım. Yavaş. Şurada değil mi? Bunun üstüne gelecek. Öyle. Değil mi? Aynen öyle. Arkadaşlar ama hala bitmemiş. Stacking speed ve belt speed, stacking speed. Buraya bakıyorum. Buraya mavilerin gelmesi de çok uzun sürecek ama şekle bakıyorum. Şekil doğru. O yüzden bir sıkıntı yok. Hepsini de yapıyoruz. Bitcoin, Bitcoin, Bitcoin. Şunu yapmıyoruz artık ama bittiğinde ben devam ederim. Buraları kaydetmeye, size de izletmenin bir anlamı yok açıkçası. O yüzden evet arkadaşlar, ikisi de bitmiş bulunmakta. Hatta şuradaki Bitcoin kısmında size göstereyim. Ee, bu mavi parçalar sonunda geldi çünkü. Ve artık bu şekilleri ha, tiklemediğim için hala üretiyoruz gibi. Stacking speed. Şimdi bak bunu izleyelim bir. Bak. Bakıyor musun? Tık tık. Bakalım. Tak tak. Tamam. Bunlar da normal yol hızı. Şuradan anlayabiliriz onu da. Hiçbir şey anlamadım. Evet. Arkadaşlar şu an hiçbir şekli üretmiyoruz. Kırmızılarla ilgili. O yüzden kırmızı parlıyor bunlar. Hatta şu, şu yolları bir silelim ya. Bayağı.
Yani bu tarafa giden şurada kimisi Bitcoin için, o yüzden Bitcoin deyince de tuhaf oluyor. <laughs> Bitcoin işareti var, ne yapayım? Yani en saçma şey oldu burası. Şöyle olabilir. Şimdi burası buna gidiyor. Burası kırmızıyla birleştiği için daha fazla buranın gitmesinin bir anlamı yok. Hepsini de sileceğim bu arada. Aha, bu bozuldu mu? Yok. Burası olması gerektiği gibi. Şu ikisi çalışıyor sadece. Bu çalışıyor. Tamam. Aşağıdan kare geliyor. O ikisi için. Tamam. Şu yukarı çıkan kare kırmızıyla birleşiyor. O yüzden şuna gerek yok. Buraya full gerek yok. Gördüğüm kadarıyla. Yani şu araya hiç gerek yok. Sanırım. Aynen öyle. Bunlar devam ettiklerine göre. Niye kırmızı gözüküyor hala? İstenmeyen bir şekilde atmıyoruz ki buraya. Burayı arttırıyoruz işte. Tamam. Mavinin gelmesi lazım. Tamam.
Yani yine kırmızı gözüküyor, ayrı konu. End of demo zaten dediğim gibi buradan devamlı wish wishlist Shapez two now to get notified and early access launch later this year diyor. Peki, the full version contains space trains, fluids, third floor, crystals, pins, much more. Intermediate platform, fluids, painting, okay, building floor three, space rail trains, platform blueprint. Oh. Color mixing, okay, advanced platforms, supermassive blueprints, fluid crystal, vortex technology, logic wires, zaten burada benim kafa gidiyor. Dimensional generator, mind control machine. O neyse artık gerçekten. Neyse. Şimdilik demonun sonuna geldik. Shapez ikide. Buradan sonra benim yapabileceğim bir şey yok. Blueprintleri de yaptım ve bunları yapmaya devam edecekler. O yüzden <clears throat> ee, orijinal oyun çıkana kadar kendinize iyi bakın arkadaşlar. Başka bir oyunda diyemiyorum. Orijinal oyun çıkana kadar diyorum. Çıktığı zaman devam edeceğiz. Full bu ana görevler bitene kadar da buradaki. Ama buraya kadar da oynayacağız hepsini. Çıksın tabi. Umarım çok pahalı bir fiyattan çıkmaz bu arada oyun. Neyse. Şimdilik Shapez iki demonun bu bölümünde sonuna geldik arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.